Kumburtiş, kumburtiş, kumburtiş. Hadi Jüpiter'e gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Kumburtiş, kumburtiş. Aa, neredesiniz? Hadi Jüpiter'e gidiyoruz. Kumburtiş, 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 kumburtiş. Hadi neredesiniz? Jüpiter'e gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi. On buçuk. On gün, sekiz tane lanet ve on Jüpiter sonra. Ah, hadi artık gelin. Uzaya çıkacağız. Hmm, bu da ne? Hemen üstüne binerim. Hemen üstüne binerim. Aa. Aa. Burada büyük bir gizemler var ama ne? Kumburtiş. O zaman kutu arkadaşlarımı çağırma vakti. Bu değil. Aa, içinde kayboluyorum. Aa. İşte orada bir kasa var. Tabii önce şuna bakalım. Bu ne? Kumburtiş. Düşüyor. Heh. Aa, bu dilek kutusu. Dileğim. Roketlerim buraya gelme. Aa. Oy. Sen de kimsin böyle? Hmm, kim bu? Hadi Jüpiter'e gidecektik ya. E zaten biz uzaydayız. Hani neredeyse gezeriz. Bilmiyorsan bak o biz Mars'taymışız. Ee, bu ne? Açma onu sakın. O zehirli kutu. Olamaz. Uzaylı gel. Kum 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 kum. Ben uzaylı değilim. Kum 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 kum.
Evet, Marimolar imparator oldu. Uzaylı gemiye girmeye çalışıyor. Ve roketler Jüpiter'e indi, çok mutlular, uzaylı pembe olup ağladı. Ve roketler yarış yaptı, hepsi kazandı.